Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. yirmi dokuz günde T Y T Kimya kampımızın on altıncı günündeyiz ve on altıncı günle birlikte dokuzuncu sınıf T Y T konularını bitirmiş oluyoruz. Yani iki bin yirmi beş T Y T için dokuzuncu sınıf kimya konularını bu dersimizle birlikte doğa ve kimya ünitesiyle birlikte bitirmiş olacağız. Bu derste işleyeceğimiz notlar yirmi dokuz günde T Y T Kimya kamp kitabımızda yer alan notlardan, notlardan sayfa yüz on yediden başlıyor. yüz on yedi, yüz on sekiz ve yüz yirmi dörde kadar olan notlar bu dersimizde işleyeceğiz ve iki yüz yirmi dört sayfalık kitabımızın da yüz yirmi dört sayfasını bitirmiş olacağız. Geriye yüz sayfalık onuncu sınıf konuları kalmış olacak diyelim ve dersimize geçelim. Doğa ve kimya ünitesinden, ünitenin tamamından şu ana kadar T Y T kimyada hiç soru çıkmadı ve gerçekten soru çıkma ihtimali düşük olan bir ünite. Ancak soru gelebilir. Soru kesinlikle gelmez diyebileceğimiz bir ünite değil. Dolayısıyla diğer üniteler kadar çok olmasa da çalışmamız gereken, en azından bir kere bu videoyu baştan sona izlememiz, bir kere not çıkartmamız, bir kere testini çözmemiz gereken bir ünite. Şu ana kadar hiç soru çıkmadığı için ve soru çıkma ihtimali de düşük olduğu için çok fazla detaylara girmeyeceğim bu üniteyi anlatırken. Daha hızlı geçeceğim burada. Suyun varlıklar için önemi, bütün bir hayatın kaynağı sudur. Su tüm canlıların yaşamı için son derece önemlidir. Su ve oksijen olmazsa olmaz yaşam için olmazsa olmaz iki maddedir. Dolayısıyla hayatın kaynağı sudur diyebiliriz. Peki suyun ne gibi faydaları var? Belli başlı faydalarından bahsedelim. Vücudun, canlıların vücudunun ısı dengesini sağlar. Besinlerin yakılması ve sindirimi suya bağlıdır. Su sayesinde besinler sindirime giriyor, parçalanıyor. Hücre içi yaşamın devamını yine su sağlıyor. Böbreklerin dengeli bir şekilde çalışması yine su sayesindedir. Metabolizmayı hızlandırır. Günlük harcanan kalori miktarını arttırarak kilo vermeyi kolaylaştırır. Peki bitkiler için fotosentez, terleme, besin maddesi dağılımı gibi çeşitli işlemlerde yine su kullanılır. Hayvanların hücre aktivitesini geliştirmek, yiyecekleri yine sindirmek için su gereklidir. Ve suda yaşayan birçok canlı oksijeni suyun içerisinde çözülmüş olan oksijenden alır, yani sudan alır. Ve su insan doğduğunda bebekte su oranı en fazladır ve yaş ilerledikçe gitgide vücuttaki suyun oranı azalır. Su insan vücudunun en bol bileşeni olup yeni doğan bebeklerin vücudunun yüzde yetmiş beş sekseni sudur. Ve yetişkin bir insanda ise yüzde elli beş yetmiş beş aralığındadır. Yani seksenden elli beşe doğru gitgide azalıyor. Yaş ilerledikçe vücudun su oranı azalır. Devam edelim. Peki su kaynakları? Dünyadaki suyun yüzde doksan yedisi tuzlu sudur.
Ve biz tuzlu suyu doğrudan kullanamıyoruz. Sadece ve sadece yüzde üçlük kısmı tatlı sudan oluşur ve bu yüzde üçlük kısmı biz kullanıyoruz. İçme suyu olarak veya çiftçilikte, fabrikalarda bu tatlı suyu kullanıyoruz. Dünyadaki suyun yüzde doksan yedisi tuzlu sudur ve okyanuslarda bulunur. Sadece ve sadece yüzde üçü tatlı sudur ve bu yüzde üçlük suyun da yüzde altmış sekiz virgül yedisi, yani yine büyük bir kısmı buzdağları ve buzullardadır ve bunu da doğrudan alamıyoruz. yüzde otuzu bu yüzde üçün yüzde otuzu yeraltı suyudur ve yüzde sıfır virgül dokuzu da diğer dediğimiz sudur ve bu diğer kısmında yüzde sıfır virgül üçü yüzey suları, diğerden sonra yüzde sıfır virgül üçlük tatlı suda yüzey suyu var. yüzde sıfır virgül üçün de yüzde ikisi nehirler, yüzde on biri bataklıklar, yüzde seksen yedisi de göllerdir. Dolayısıyla, dolayısıyla yeryüzündeki tatlı su miktarı oldukça düşük olduğu için suyu kullanırken çok dikkatli olmalıyız, israf etmemeliyiz, suyu tasarruflu kullanmalıyız. İşte suyun tasarruflu kullanılması için alınabilecek bazı önlemler. Su kaynaklarının korunması, su tasarrufu için yapılacak bazı önlemler çok fazla var ama burada belli başlarını sayabiliriz. Gereksiz su israfından kaçınmak en başta geliyor. Evlerde musluğu açık bırakmamak veya suyu kullanırken su püskürtmek için geliştirilmiş aparatlar takmak, bulaşıkları ve çamaşırları elde değil makinelerde yıkamak. Çünkü elde yıkadığımız zaman çok fazla su gidiyor. Bulaşık ve çamaşır makineleri daha az su harcıyor. Diş fırçalarken, tıraş olurken musluğu açık bırakmamak, duş süresini azaltmak burada yine su tasarrufu için alınacak önlemlerdendir. Sebzeleri musluk altında değil de su dolu bir kapta yıkamak, bozuk muslukları tamir ettirmek ve su tüketimini azaltan teknolojik sistemler kullanmak. Tarımda geleneksel sulama yerine damlama veya püskürtme sulama yöntemlerine geçmek su tasarrufu için alınabilecek başlıca önlemlerdendir diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi bu üniteden şu ana kadar hiç soru çıkmadı ama yarın bir gün T Y T'de soru çıktığı zaman çıkacak soru bu başlıktan gelecek. Yani suyun sertlik ve yumuşaklığından gelecek. Şimdi içerisinde fazla miktarda kalsiyum ve magnezyum. Kalsiyum artı iki yüklüdür, magnezyum da artı iki yüklüdür. Artı iki yüklü iyonlardan olan kalsiyum ve magnezyum iyonlarını fazla miktarlarda bulunduran suya sert su denir. Sert su denir. İçerisinde kalsiyum ve magnezyum iyonlarını hiç bulundurmayan ya da çok az bulunduran sulara ise yumuşak su denir. Yumuşak su denir. Ve biz sert suyu içemiyoruz. Sert suyun içimi zordur. Bu sebeple biz yumuşak su içiyoruz. Yani içerisinde kalsiyum ve magnezyum iyonları az olan suyu içiyoruz. Suyun sertliğinin fazla olması sağlık açısından önemli değildir. Yani sağlık açısından bir tehdit oluşturmuyor. Doğrudan oluşturmuyor.
E biz çünkü biz zaten kalsiyum iyonuna ihtiyacımız var, magnezyum iyonuna ihtiyacımız var. Başka besinlerden alıyoruz biz bunu ama sert suyun içimi zor. Sert suyun lezzeti çok düşüktür, içilmesi çok zordur. Bu yüzden sert suyu içmiyoruz. Aynı zamanda sert suyla eğer temizlik yaparsak temizleme kapasitesini de etkiler. Sert suyla etkili temizlik yapılamaz. Çünkü kalsiyum ve magnezyum iyonları temizlik kapasitesini düşürür. Etkili bir temizlik yapılmasını engeller. Özellikle sabunla temizlik yaparken sert suyla sabunla temizlik yapılamaz. Devam edelim. Sert ve yumuşak suların kullanımı arasındaki farklar. Sert sularda sabun kolay köpürmez. Yani sabunla sert suyla birlikte temizlik yapamıyoruz. Temizlik için kullanılan suyun yumuşak olması gerekir. Sert sularda yıkanan giysiler çabuk eskir. Bu yüzden bulaşık makinelerinde ve çamaşır makinelerinde yine yumuşak su olması gerekir. Sert sular temizlikte kullanıldığında cam, porselen gibi eşyalarda çizilme ve matlaşma olur. Bu sebeple orada da yumuşak su kullanmamız gerekir. Aynı zamanda sert sular makinelere de yine zarar verir. Oralarda da yumuşak su kullanmamız gerekiyor. Devam edelim. Hava kirleticiler. Şimdi tozlar, zehirli gazlar, sera gazları, ozon tüketen gazlar hava kirliliğini oluşturan maddelerdir. İşte fabrika bacalarından, fabrika bacalarından çıkan gazlar, işte buradan çıkan gazlar, dumanlar, motorlu taşıtlardan oluşan egzoz gazları, yine doğal olaylarla da hava kirletici gazlar açığa çıkabilir. Volkanik patlamalar, doğal yangınlar ile açığa çıkan gazlar hava kirliliğinin temelini oluşturur. Fosil yakıt olan kömür ve petrolün yanmasıyla azot oksitler, N O X dediğimiz, kükürt oksitler, S O X dediğimiz ve karbon monoksit, karbondioksit gibi gazlar havaya karışır ve bunlar hava kirletici gazlardır. Bu gazlardan ametal oksitlerden oksijen sayısı fazla olan, yani oksijence zengin olan, örneğin S O ikide oksijen sayısı iki, kükürt sayısı bir, oksijen sayısı üç, kükürt sayısı bir, oksijen sayısı iki, karbon sayısı bir, oksijen sayısı iki, azot sayısı bir. Yani ametal oksitte oksijen sayısı fazlaysa bu maddeler asit özelliği gösterir. Ve havada bulunan su buharı yani nem ile birleşerek asit yağmurlarını oluşturur. Dolayısıyla yağan yağmurun karakteri asidik olur. P H değeri yedinin çok altına düşer. Asit yağmurları da birçok bitki türünün, havanın ve suda yaşayan organizmaların zarar görmesine, ormanlık arazileri yok ederek çölleşmesine, taş ve tuğlaları aşındırmasına, yapıların zarar görmesine neden olur. Aynı zamanda yine tarihi eserler de bazik karakterli olduğu için asit yağmurlarıyla aşınır ve tahrip olur ve yok olurlar. Burada özellikle oksijen sayısı fazla olan, buna dikkat edelim. Oksijen sayısı fazla olan ametal oksitler asidik özellik gösterir. Örneğin karbon monoksit de zararlı ve zehirli bir gazdır. Ancak karbon monoksit mesela asit yağmuruna sebep olmaz. Çünkü oksijen sayısı ametal sayısına eşit. Oksijen sayısı ametal sayısından fazlaysa havadaki su buharıyla birleşerek asidi oluşturuyor ve bu da asit yağmurlarına sebep oluyor. Devam edelim. Su ve toprak kirleticiler, plastikler, deterjanlar, organik sıvılar, Ağır metaller, piller ve endüstriyel atıklar su ve toprak kirletici maddelerdir. Plastikler, plastik maddeleri içeren çöpler uzun yıllar doğada parçalanmadan kalabildiğinden evsel atıklar en önemli toprak kirleticisidir. Pet şişe, plastik torba ve poşetlerin okyanus ve denizlere karışmasıyla yine deniz canlıları zarar görür. Binlerce yıl doğada kalabilen plastik atıklar ekolojik dengeyi bozar. Deterjanlar, deterjanların yapısında biyolojik olarak bozunmaya uğramayan maddeler vardır. Dolayısıyla bu deterjanlar daha sonra işte su ve toprağa karıştığı zaman burada bozulmadan kalıyor bu deterjanların içerisindeki maddeler. E dolayısıyla akarsular, göller ve denizlerdeki canlılar da buradaki deterjanları yemiş oluyor, yapısına geçmiş oluyor. E dolayısıyla biz de o canlılarla beslendiğimiz zaman insan sağlığını da bu tehdit etmiş oluyor. Yani bir nevi deterjanı içmiş gibi oluyoruz ki bu çok tehlikelidir. Organik sıvılar, organik sıvılar işte boya, petrol, aseton, benzen, etil alkol, asetik asit, yağlı boyalarda kullanılan toluen, ksilen gibi organik çözücüler örnek verilebilir ve bu maddeler de yine toprağa ve suya karıştığı zaman zararlıdır. Ağır metaller yine zararlıdır. Kadmiyum, demir, bakır, kurşun, çinko, kobalt, krom, alüminyum, mangan, nikel bunlar ağır metallerdir. Madencilik, endüstriyel üretim, metal ve metal içeren bileşiklerin kullanımı gibi nedenlerle toprak ve suya karıştığı zaman buraları kirletirler. Pillerde de yine ağır metaller vardır. İşte burada civa gibi metaller vardır. Dolayısıyla bunlar da yine zararlıdır. Pillerde ağır metaller kullanılır. Eğer piller çevreye atılırsa zamanla pildeki ağır metaller toprağa, suya karışır. Oradan da hayvan ve insanlara geçer. Endüstriyel atıklar da yine petrol rafineleri, otomobil fabrikaları, elektrik üretim santralleri, çimento fabrikaları, tekstil fabrikaları gibi çok sayıda buralarda endüstriyel atıklar üretilir. Ve bu atıklar doğru değerlendirilip arıtılmadığında bu atıklar çevre ve kişi sağlığı açısından da olumsuz etkilere sahiptir. Ve son olarak çevre kirliliğini azaltmak için alınacak bazı önlemler. Fabrikalardan çıkan baca gazları filtre edilmeli. Yeni teknolojiler sürekli olarak değerlendirilerek insanlara veya çevreye zararlı olmayan kimyasallar geliştirerek üretimleri yapılmalı. Ormanlar korunmalı ve yeşil alanlar arttırılmalıdır. Fosil yakıtların kullanımı azaltılmalı, yenilenebilir enerji kaynaklarına geçilmelidir. Gerekmedikçe klima ve soğutucu kullanılmamalıdır. Kanalizasyon suları evsel ve fabrika atıkları arıtılarak sulama sularına karıştırılmalıdır. Topraklar aşırı ve bilinçsizce gübrelenmemeli. Toprak analizleri yapılarak bitkilere ihtiyaçları kadar gübre verilmelidir diyebiliriz. Bu üniteyi benim yaptığım şekilde bir kere okuyup geçmeniz, buradaki notları bir kere ara ara okumanız bu ünite kapsamında yeterli olacaktır. Bir etkinlik yapalım. Aşağıdaki ifadeleri doğru yanlış olarak değerlendiriniz.
Plastik poşetlerin kullanımını azaltmak çevre kirliliğini azaltabilir. Doğru. Geri dönüşüm yapmak atık miktarını azaltabilir. Doğru. Elektrikli araçlar kullanmak hava kirliliğini arttırabilir diyor. Ancak elektrikli araç kullanmak fosil yakıtların kullanımını azaltacağı için hava kirliliğini arttırmaz, tam tersi azaltır. Suyu gereksiz yere harcamak su kaynaklarını korumaya yardımcı olabilir diyor. Yanlış. Suyu gereksiz yere harcamak su kaynaklarının israfı anlamına gelir. Metan gazı havadaki su buharıyla birleşerek asit yağmuru oluşturur diyor. Yanlış. Metan gazı asidik bir gaz değildir. Dolayısıyla asit yağmuru oluşturmaz. Tek kullanımlık plastiklerin kullanımı denizlerdeki plastik kirliliğini arttırabilir. Doğru. Deterjanlar su ve toprağı kirletmez diyor. Yanlış. Kirletir. Rüzgar enerjisi kullanmak fosil yakıtların tükenmesini hızlandırabilir diyor ama tam tersi. Rüzgar enerjisi kullandığımız için fosil yakıtlar daha az kullanılacak ve tükenmesini hızlandırmayacak, yavaşlatacak, tam tersi. Endüstriyel atıkların arıtılması su kaynaklarını korur. Doğru. Hava kirliliği insan sağlığı üzerinde olumsuz etkilere yol açmaz diyor ancak yanlış, yol açar. Devam edelim. Su sertliği ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Su sertliğini oluşturan maddeler neydi? Kalsiyum ve magnezyum iyonlarıydı. Sert sularda sabun iyi temizlik yapamaz. Doğru. Kalsiyum ve magnezyum iyonlarının sudaki derişimi arttıkça suyun sertliği artar. Doğru. Sert suların insan sağlığına olumsuz etkisi yoktur. Doğru. Sert sular içerisindeki magnezyum iyonlarından kaynaklı içimi lezzetlidir diyor. Ancak içimi lezzetli değildir. Sert suların kaynatılması suyun sertliğini azaltabilir de yine doğrudur. Devam edelim. Dünyadaki su kaynaklarının yüzde doksan yedisi X demiş. yüzde doksan yedisi nedir? Tuzlu sudur. Tuzlu su. yüzde üçü Y, yüzde üçü nedir? Tatlı sudur. Tatlı su. Buna göre hangileri doğrudur? X tatlı demiş, tuzlu olacaktı. Y tuzlu değil, tatlı olacaktı. Y'nin büyük bir kısmı buzdağları, buzullar ve yeraltı sularıdır. Doğru. X'in büyük bir kısmı, yani tuzlu suyun büyük bir kısmı okyanustaki sulardır ifadesi de doğru. Dolayısıyla iki ve üç cevap D şıkkıdır. Bir diğer soru, aşağıdaki gazlardan hangisi atmosferde sera etkisi yapması beklenmez? Sera etkisi demek güneş ışınlarını yapısında hapsederek sıcaklığın artmasını sağlayan gazlara sera gazı denir. Su, N iki, H iki O, N iki O, C H dört, O üç ve N iki gazları burada verilmiş. Tabi burada H iki O su buharı da masum olarak duruyor ama su buharı da yapısında ısıyı hapsedebilir bir miktar. N iki gazı zaten havada yüzde yetmiş sekiz oranında bulunan bir gazdır. Dolayısıyla bu gaz zaten havanın büyük bir kısmını oluşturuyor. Bu sera etkisi yapması beklenmez. Ancak ozon sera etkisi yapar. Metan gazı, N iki O ve H iki O sera etkisi yap-, yapan gazlardır. Devam edelim. Aşağıdaki maddelerden hangisi su ve toprak kirliliğine sebep olmaz? Deterjanlar sebep olur. Plastikler sebep olur. Ağır metaller, endüstriyel atıklar sebep olur ama doğal gübre herhangi bir toprak kirliliğine, su kirliliğine neden olmaz.
Ve son olarak ChatGPT sorusu, on altıncı günün sorusu. Çevre kirliliğini azaltmak için bireysel olarak hangi önlemler alınabilir ve bu önlemler çevreye nasıl olumlu katkılar sağlar? Bu soruyu size soruyorum. Cevabınızı yorumlarda mutlaka bekliyorum diyerek bu dersimizi bitirmiş olduk. Bu dersi biraz tabii hızlı geçtim. Yani okuyarak geçtim. Çünkü bu derste anlatılacak çok fazla bir konu yok. Diğer konular gibi değil. Maddenin halleri gibi, türler arası etkileşimler, atom ve periyodik sistem gibi bir ünite değil. Siz de bir kere okuyup geçmeniz yeterli dediğim gibi. Ve bununla birlikte dokuzuncu sınıf konularımızı tamamen bitirmiş oluyoruz. dokuzuncu sınıf burada bitti. Tabii ki iki bin yirmi beş T Y T dokuzuncu sınıf konuları burada bitti. Bir sonraki dersimizle birlikte onuncu sınıf konularına başlayacağız. onuncu sınıf konularında görüşmek üzere.